Merhaba Adnan Hocam, ben Sakarya'dan Şevval. Çocukların e, vatan savunmasında yapması gereken nedir?
Askeri şevklendirebilirsiniz. Onlara moral destek sağlayabilirsiniz. Mesela var ya, askeri kıyafet giyiyorlar, slogan atıyorlar. İşte biz de cepheye gitmek istiyoruz der. Sırf onlar bile askere yeter. Yani asker moral yönden e, takviye olmaktan çok zevk alır. Teşcih olmaktan çok zevk alır. Askerin ihtiyacıdır. Mesela Peygamberimiz zamanında da e, sahabi kadınlar teflerle falan işte yiğitler geliyor, asker, e, koçlar geliyor, aslanlar geliyor diye böyle teşcih yapıyorlardı. O kabadayılar da acayip coşuyorlardı. Şimdi aslanlar gelecek, işte sizi darmadağın edecek falan diye karşı tarafı da kızdırıyorlardı böyle. <laughs> Yani teflerin ama bayağı inim inim inletiyordu. Çok da güzel Arap şivesiyle, Arap sesiyle. Her savaşa katılıyordu sahabe hanımlar teflerle. Teşcih önemlidir. Kabadayı coşturur.
Çanakkale Savaşı'na katılan on beşlilerin resmi var.
İşte kabadayının hası bunlar. Minik yiğitler. Hey on beşte on beşte tokat yolları taşlı diye var ya, o türkünün söylenme sebebi bu yiğitler, bu canlar. Her yerden toplanıp götürülmüşler on beş yaşında.
Galatasaray Lisesi öğrencileri de Sava- Çanakkale Savaşı'na katılıyor. O sene hiç mezun vermiyorlar.
Ah benim canlarım, hepsi şehit olmuş.
Evet, maşallah.
İngilizlerin devletinin, Deccal'ın işte azgınlığının bir delili diyor. Derin devlet yok İngilizlerin. Bu kahpeliği kim yaptı? İngilizlerin devleti yaptı. İngiliz halkı gelip burada savaşmak ister mi ya? İngiliz halkı niye gelsin ta İngiltere'den Çanakkale'ye gelsin savaşsın? Adam zoru ne ya? Bir derin devlet yapılanması onlar teşvik etmeden, onlar zaptı raptı altına almadan, Deccal onları yönlendirmeden hiç kimse böyle bir şey kabul etmez. Binlerce insan gemiye binip niye gelsin ya?